Merhaba arkadaşlar, Arzu ile Mutfaktayız yine sizlerle. Bugün size muhteşem bir detoks suyu yapıyorum. Yağ yakıcı malzemelerimiz nelerdir? Salatalık, limon, maydanoz, kabuk tarçınımız ve karanfilimiz. Evet, yapımına başlıyoruz. Şimdi e, yıkadığımız salatalığımızı ince ince doğruyoruz. Evet, bunları bir kısmını içine atıyoruz. Maydanozumuz, maydanozumuzu içine atıyoruz. Nanemizi, taze nanemiz, tarçınımız, limonlarımızı dörde kesiyoruz. Onları da içine atıyoruz. Gün içinde mutlaka içebileceğiniz muhteşem yağ yakıcı. Mutlaka bu suyu kullanın. Yorumlarınızı bekliyorum. Evet, yedi sekiz tane de karanfilimizi atıyoruz. Şimdi suyumuzu üzerine koyuyoruz. İçtiğiniz zaman bir su daha koyabilirsiniz. Sabah aç karnına mutlaka bir bardak bu sudan içiniz. Gün içinde mutlaka bu suyu bitiriniz ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.